Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar Skibidi Tuvalet'in arkadaşlar TV yapımcısı arkadaşlar yaptı. Skibidi Tuvalet'i arkadaşlar YouTuber'ler yapmıştı arkadaşlar, biliyorsunuz arkadaşlar. YouTuber'ler arkadaşlar Skibidi Tuvalet'i yaratmış ve böyle bir fotoğraf yapmış ve Eren TV yapıcı arkadaşlar, biliyorsunuz ki arkadaşlar Eren arkadaşlar TV yapıcı bir işte birlikte arkadaşlar Eren TV yapıcı arkadaşlar bunu göndermiş arkadaşlar. Bütün YouTuber'ler arkadaşlar bu fotoğrafı atmış. Bu fotoğrafı ben de size göstermek için arkadaşlar çekiyorum arkadaşlar. Bu olarak arkadaşlar malumat arkadaşlar alacağız arkadaşlar Eren TV yapıcısından arkadaşlar. Şimdi malumatımızı alalım arkadaşlar. Şimdi alalım. Ben şimdi alıyorum. Burada gördüğünüz fotoğraf arkadaşlar. Burada malumatları var arkadaşlar. Bu Eren yapıcı TV yapıcı arkadaşlar malumatlarını yapmış arkadaşlar. Neler varmış, ne bitmiş, ne olmuş onları yapmış, yazmış burada. Şimdi arkadaşlar şimdi okuyorum arkadaşlar. Kardeşlerim demiş ki kardeşlerim ölmedim. Merak etmeyin, kaç gündür hastayım. Boğazım bir neyse bunları yapmayalım. Topraklarda başlamış ama heyecanlıyım. Manyak videolar neyse yazmayayım şimdi başlıyorum diyor. Bizimle çekmiyor ama çok diyor. Şimdi burada bir şey gelmiş. Geldi Poppy Playtime hala bebek diyor ve burada arkadaşlar yeni bir güncelleme ile böyle bir fotoğraf gelmiş ve Eren TV yapımcısı biliyorsunuz saat evreninde Eren arkadaşlar TV yapımcısı, Skibidi Tuvalet'lerde de Eren TV yapımcısı arkadaşlar. Bu TV'leri o yarattı. Bu kadın televizyonu ve Big televizyon arkadaşlar o yaratmıştı. Arkadaşlar Eren televizyon yapımcısı arkadaşlar. Eren'e gidip arkadaşlar televizyonlarınızı düzeltebilirsiniz ve burada programları düzeltebiliyor bu. Bu program TV düzeltici arkadaşlar neyse. Şimdi ilk arkadaşlar ne ilk hangi arkadaşlar ilk işimiz Big TV Man arkadaşlar. İlk adımımız Big TV Man. Şimdi Big TV Man'in o bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk bölümüne bakıyoruz. Evet arkadaşlar burada görmüştük arkadaşlar. Burada onu görmüştük. Şimdi gösterdim arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Gösterdiğim yeri arkadaşlar.
Evet, gösterdiğim arkadaşlar yer buraydı arkadaşlar. Bilmeyenler için arkadaşlar bura benim dediğim yer arkadaşlar. Şimdi keselim. Arkadaşlar Big TV Man'in gösterdim arkadaşlar. Bu da böyle fotoğraflar var. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Burada arkadaşlar sonunda spoiler tamamlandı arkadaşlar diyor. Sonunda spoiler tamamlandı arkadaşlar. Doğru diyor arkadaşlar. Yani benim dediğim gibi bu spoiler tamamlandı. Tam 19.28'de tamamlanmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz da tamamlanmıştı. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam. Arkadaşlar bilmeyenler için arkadaşlar. Dün arkadaşlar 19.28'de spoilerimiz tamamlanmıştı ve trollerimiz doğru çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi hangisine geçelim, hangisine geçelim? Ben buna geçmek istiyorum arkadaşlar. Buna da geçebilirim arkadaşlar. Big TV Man'in için arkadaşlar. TV Man'in için arkadaşlar. Sonra bu çıkmıştı. Sonra bu çıkmıştı. Sonra bu çıkmıştı. Sonunda arkadaşlar bu arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar ben nereye geldim lan? Neyse. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Eren arkadaşlar TV yapımcısı. Bu da TV'lerini yapmıştı. Şimdi göstereyim. Bu da TV'lerini yaratmıştı. Video tam tamına kaç saat sürmüş, bir dakika. Video tam 12 saat sürmüş. 12 saat diyorum arkadaşlar. 12 dakika sürmüştü. 12 dakikada arkadaşlar yapabiliyor. Neyse arkadaşlar. Dafug Boom. Dafug Boom'un arkadaşlar bölümüne bakıyoruz. Hangi bölümüydü? 49. bölüm. Oo. En eski bölümlerden biri. 49. bölüm. 7 ay önce. Ses girme lan. Arkadaşlar burada arkadaşlar Woman TV Man'i arkadaşlar görmüştük. TV Man Woman'ı burada görmüştük. Burada arkadaşlar bitti. Eren arkadaşlar TV yapımcısı arkadaşlar bunu yapmıştı. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Yani Woman kameraman. Kameraman Woman'a geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar kameraman Woman'a geçelim hadi. Geçelim. Evet, burası arkadaşlar. Bölüm bura.
Ne dedi lan burada? Neredeydi lan bu? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sonunda arkadaşlar karakterimize giriyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? Burada arkadaşlar bir şey göstermeyi unutmuşum. Burada bir arkadaşlar şarjlar var. Arkadaşlar burada gizem bulduk arkadaşlar. Bakın çan arkadaşlar. Burada arkadaşlar şarj var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kaçıncı bölümüydü? Evet. 68. bölümün part 3'ünde arkadaşlar şarj veriyordular bize. Galiba burada takmak için şarj veriyordular. Burada şarj yeri var arkadaşlar. Galiba orada takmak için şarj veriyordular. 68 part 3. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar okuyacağız arkadaşlar. Sonra okuyacağız. Bunu yaptıktan sonra, bu karakteri bulduktan sonra okuyoruz. Bakalım ne trolleri ve ne spoilerleri çıkmış arkadaşlar. Geçmiş part 3'te hangileri doğru çıkmış, hangi spoiler ve troller doğru çıkmış. Şimdi arkadaşlar burada 12 gün arkadaşlar önce çekmiş bunu. Bu karakter fotoğrafını 12 gün önce atmış. Şimdi arkadaşlar bu karakteri bulalım arkadaşlar. Hadi kaçıncı bölümdeydi şimdi düşünüyorum. Şimdi spoilerimiz diyorum burada. Burada arkadaşlar Dafug Boom var. İlk başlarken arkadaşlar Dafug Boom'u görüyoruz. Görmeyenler için gösteriyorum. Burada arkadaşlar Dafug Boom var. Şimdi göstereyim. Burada Dafug Boom var. İlk başlarken öyle geliyor. Arkadaşlar galiba trollerimiz ve spoilerimiz birleşik arkadaşlar olacak. Ben öyle sanıyorum. Şimdi arkadaşlar bölümümüze geçelim. 61. bölümüydü. 61. bölüm. Evet. Arkadaşlar bu sahne arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu sahnede karakter göstermesi olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar karakter göstermesine doğru bir şey arkadaşlar. Buradaki yer arkadaşlar fotoğraf göstermiş. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum fotoğrafımızı. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bu fotoğraflar arkadaşlar burada böyle fotoğraf olmuş. Böyle arkadaşlar burada yapmışlar. Ben öyle sandığım için öyle dedim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar başlayalım. Hem de yorgunum arkadaşlar. Gece arkadaşlar gece fotoğrafa bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yazmış, ne trolleri ve ne spoilerimiz arkadaşlar doğru çıkmış. Arkadaşlar YouTuber'lerin arkadaşlar yayınlandığı karakter fotoğrafını attığı için arkadaşlar Eren TV yapımcısına teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar teşekkür edelim arkadaşlar. O kadar da arkadaşlar fena olmaz arkadaşlar. Bize yardım etmiş sayılıyor arkadaşlar. Sağ olsun ona arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki burada böyle hepsini tamamladık. Hepsi arkadaşlar troller ve arkadaşlar spoiler arkadaşlar. Spoiler olanları arkadaşlar yapacağım arkadaşlar. Spoiler olanlar arkadaşlar. Trollü olanlar bunlar arkadaşlar. Trollü olanlar bunlar. Bu trollü arkadaşlar. Bu spoiler. Bu spoiler. Bu da bakalım. Bu spoiler. Bu da spoiler. Evet, bu kadar spoiler var. Burada bir tane de trolli var. Bu arkadaşlar Dafug Boom'un arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Dafug Boom'un arkadaşlar 70 part 3'ünün arkadaşlar ekran çekicide arkadaşlar böyle trollerini çekmiştim. Arkadaşlar Dafug Boom 2 trollerine girsiniz. Dafug Boom 2 trollerine girsiniz arkadaşlar görürsünüz. Bakın bu sahnede. Bir dakika. Bu sahnede arkadaşlar oldu. Hangi sahneydi? Bu sahne. Evet bu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şöyle bir kapı var arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar orada bir kameraman var. Ben demiştim ki arkadaşlar burada bir kameraman var demiştim. Ve bu kameraman arkadaşlar doğru çıktı. Arkadaşlar trollümüze doğru çıktı. Demiştik ki arkadaşlar orada bir kameraman var. Ve arkadaşlar trollümüz doğru çıktı. Orada bir arkadaşlar kameraman varmış. O kameraman da Dafug Boom'un kameramanmış arkadaşlar. Doğru çıkmış. Da o arkadaşlar o kameraman Dafug Boom'un kameramanmış arkadaşlar. Gördüğünüz bu fotoğrafta kameraman Dafug Boom'un kameramanı arkadaşlar.
Trollümüz ve spoilerimiz doğru çıkmış. Şimdi okuyalım. Bakın, sevdiğimiz birkaç tane oyun büyük bir güncellemeler geldi ve bekliyoruz ki Poppy Playtime trendlerine.com gelmiş ve Skibidi Toilet.com'da videolarınızı çekecek buraya. Bu ne bir yıl? Bir ay 60 kardeşlerimiz. Abi diyor ki şu tarz yüzlerce yorum geldi. Başladı. Poppy Playtime çok yakında geliyor, sabredin diyor. Galiba Poppy Playtime 3 gelecek. Arkadaşlar çekeriz. İnşallah geç gelmez. Gelmemesi arkadaşlar, geç gelse. Neden? Bir dakika arkadaşlar. Trollümüz doğru mu çıktı? Demiştik ki arkadaşlar iki tane kameraman birbirinin yüzüne girecek ve yeşil tonikle bütün dünyanı yok edecek demiştik ve doğru çıktı. Burada tavukun sıfatı ve demiştik bu yumurta. Burada bir yumurta var biliyorsanız da. Şimdi göstereyim. Bu yumurtanın demiştik ki o yumurta bir arkadaşlar meydan falan gelmiş. Ne vardıysa o arkadaşlar. Bir tane adam var. Skriptör tavuk bomba arkadaşlar meydan astı falan. Bir tane adam arkadaşlar. Bir tane adam vardı arkadaşlar. Bir tane adam tavuk bomba meydan astı. Demişti ki arkadaşlar o yumurtanın meydanı arkadaşlar. Ne arkadaşlar bilmeyenler için. Yeni benim kanalıma girenler için arkadaşlar diyorum arkadaşlar. O yumurta arkadaşlar. Bir tane adam vardı arkadaşlar. Canlı yayında demişti ki Dafug Boom bu canlı yayına girse arkadaşlar saçımı, başımı falan kafamı falan kessem demişti ve Dafug Boom girip demişti ki kafanı falan kes lan, sakalını, kafanı, saçını kes lan demiş ve o da saçını falan kesmiş arkadaşlar. Böyle bir şey olmuş, böyle bir hadise olmuş arkadaşlar. Böyle bir hadise falan oldu arkadaşlar. Böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamladık arkadaşlar. Biz arkadaşlar halal olsun arkadaşlar. Her şeyi tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamladık ve bütün şeyler tamamlandı. Biliyorsunuz da burada her şey tamamlandı. Tamamlandı arkadaşlar. Arkadaşlar tamam.